Yaklaşık bir yıl önce YouTube'da Alex Kister ismindeki bir YouTube kanalı Mandela Catalogue ismindeki bir ARG serisini başlattı. Bu seri internetin en popüler ARG'lerinden biri olmasının yanı sıra aynı zamanda YouTube'un en büyük gizemlerinden biri. Alex Kister ismindeki kanal yaklaşık bir sene önceden beri kanalına analog korku türünde rahatsız edici videolar yüklemeye başladı. O zaman benle gelin ve size YouTube tarihindeki en büyük gizemlerden birini, Mandela Kataloğu anlatayım. İlk videoda yaratılıştan başlıyoruz. Yaratıcı olduğunu düşündüğümüz bir kişi bize "Korkma, büyük neşe müjdesi getirdim. Sen ve tüm insanlar için. O Rab Mesih'tir. Onu yumuşak bir beze sarılmış ve yemlikte yatarken bulacaksınız" cümlelerini kurar. Daha sonra bu kişi gider ve sarı bir ekran gözükür ve üstünde mor yazıyla "Sevinin, İsa doğdu" yazar. Değişik bozuk bir ses konuşmaya başlar ve şöyle der. Uzun zaman önce Mary adında bir kadın varmış. Nasıra şehrinde yaşarmış ve bu kadın Joseph adında bir adama aşıkmış.
I am the angel Gabriel. I've come to bring good news.
News? For me? Whatever God wants, I will do.
I will fool the shepherds. I will know their greatest fear. I will know your greatest fear. Wake up, Joseph. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake. Do not be afraid, my dear shepherds. I have great news. I am your true savior. I know everything about what makes you human. I know what you love. I know what you dread.
Jesus loves me, yes, I know.
Daha sonra ise görmüyor musun? Ben onları böyle zayıf beyinleri kandırdım. Bileklerime zincirle bağlıyım. Her adımda daha da ağırlaşan sonsuz miktarda kum benim mezarım olacak. Ve aptallığım mirasım olacak. Eğer bir tanrı varsa bana yardım edin lütfen gibi yazılar çıkar. İkinci videoya geldiğimizde ise olay günümüze daha yakın bir tarihte 80'lerde geçer. Videoyu ilk açtığımızda 80'lerde kaydedilmiş değişik bir video kaseti karşımıza çıkıyor. Bu videoda bir adam size yanınızda silah bulundurmanızı, kapıları ve pencereleri kilitlemenizi öneriyor.
We are currently receiving countless reports of an unidentified hostile organism that we'll refer to as alternate. Until we have a complete understanding of the threat, it's important to stay home, lock all doors and windows, and have access to a loaded firearm or any ranged weapon at all times.
Peki neden? Alternatifler. Bu evrende her insanın bir alternatifi var. Bu insanların alternatifi orijinal insanlardan çok daha üstün.
You will know if an alternate exists solely based on their physical characteristics.
Ancak bu alternatifler barışçıl değiller. Bu videoda sana benzeyen kişilerden kaçman gerektiğini ve imkansız fiziksel özellikleri olan insanlardan uzak durmamız gerektiğini ve saklanmamız gerektiğini söylüyordu.
If you see another person that looks identical to you, run away and hide. If you see a person that has a biologically impossible characteristic, run away and hide.
Ayrıca alternatif olduğunu düşündüğünüz bir kişi evinize girerse hemen saklanmanız gerektiğini söylüyor.
If one manages to break into your home, refrain from any kind of communication or contact with the threat.
Adamın anlattığına göre alternatifler kurbanlarını psikolojik bakımdan zora sokuyorlar.
These intelligent life forms utilize elements of psychological warfare to take advantage of their victims. While we heavily discourage any form of contact or communication with an alternate, we make exceptions for attempts at executing them yourself.
Bir alternatifle karşılaştığında düşün ilkesini takip et. Düşün prensibi. Söyle. Karşılaşmanız hakkında bir otorite figürü. Düşün prensibi. Engel. Alternatifin hareketi. Düşün prensibi. Tanımla sınıf türü. Düşün prensibi. Etkisiz hale getir. Tabi güvenliyse. Kendini öldür. İkimize yetecek kadar yer yok. Düşün prensibi. Gerçekte yerini bil. Düşmanını tanı. Birinci tip. İkiz. Daha sonra birinci tip alternatifleri göstermeye başlar. Bu fotoğraflarda gördüklerinizden biri alternatif, biri ise gerçek. Üçüncü tip. Gördüğünüz gibi üçüncü tip alternatiflerde imkansız fiziksel özellikler vardır ve bu rahatsız edici durur.
Kurban 1 ve Kurban 2. Kurban 1'in adı Mark, Kurban 2'nin adı Sezar. Sezar Mark'ı telefonla arar ve geç aradığı için özür diler.
Hey, it's Caesar. I hope it's not too late.
Mark ise sorun olmadığını söyler.
No, it's fine.
Birbirleriyle selamlaştıktan sonra konu açılır.
Don't worry. What's up? Are you worried?
Yeah, it's not me, it's my mom.
Sezar annesinin bayıldığını ve onu acile götürmek üzere olduğunu söyler.
She's knocked out cold and I have no idea why.
Ve Mark'tan bir iyilik yapmasını söyler.
I'm on my way to the ER, but could you do me a favor?
Mark ise yapmasını istediği iyiliğin ne olduğunu sorar.
Yeah, of course. What is it?
Sezar evlerine kurdukları kameraları açmasını ister.
I just need you to come over and turn on the cameras we have set up.
Mark bunun nedenini sorar.
You know the ones that we installed after we were robbed?
Sezar ise annesinin bayılmadan önce şiddetli bir sesle bağırdığını söyler.
Oh, yeah. Do you mind if I ask why?
Mark pencerelerin ve kapının kilitli olup olmadığını sorar.
Well, she screamed really loud right before I found her on the ground.
Sezar ise kilitli olduğunu söyler.
I just...
Well, do you have your doors and windows locked?
Ve garip olanın da bu olduğunu söyler.
Like what the broadcast told us to do?
Mark başta gelmeye çekinse de en sonunda bu teklifi kabul eder.
Yeah, that's the weird part. One last thing. Try to get a good view of the back.
Okay.
Alright, I gotta go. I'm almost at the hospital. Thank you.
Ve Mark yola koyulur. Güvenlik kameralarını kurarlar. Bunlar ise kamera görüntüleridir. Saat 3.31'de hareket algılandı. Kayıt başlıyor. Saat 5.34'te ses algılandı. Kayıt başlıyor.
Who are you? Get away from me! No!
Beni eve kadar takip etti Sezar.
Let me in, Mark. I have a gift for you.
Ve Mark için çok da iyi şeyler olmaz.
I have a present. I have a surprise. I will not hurt.
Diğer tarafta ne olduğunu görmek istemiyorum. Ama günler oldu. Ve kimse yardım etmeye gelmedi. Ve Mark için pek de iyi şeyler olmaz. Kötü karar Mark.